Geliyor, geliyor. Bırakmadı lan bir komboya gireyim. Neyse. Bir tane combo deneyeceğim. Girdi mi? Oy. İyi izle, damage'i iyi izle. Yapıyoruz bu sporu ya. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz.
Aleykümselam baba.
Street Fighter altının ilk videosuyla karşınızdayım. Muhtemelen Street Fighter altıyı kanalda çok göreceksiniz. Çünkü abi bu oyun oh
Oo! Oo!
olmuş, olmuş. Şimdi oyunun demosunu deneyimlemiştik. Oyunun betasına girmiştik. Orada söylediğim bütün olumsuz eleştirileri geri alıyorum. Zaten iki gündür de yayında Street Fighter altıyı oynuyorum. Capcom bu işi gerçekten de başarmış. Yani yılın ilk çıkan büyük dövüş oyunlarından Street Fighter altı olumlu bir izlenim bıraktı bende. Türkçe ama bulduğum takdirde story modu çekmeyi düşünüyorum. Şimdi bu videoda oyuna gelen bazı eklentilere bakalım. Sonra bir versus kapışma yapalım. Karakterleri göstereyim. Oyunun mantığını anlatayım. Güzel bir video olacağına inanıyorum. O zaman hiç bekletmeden giriyorum. Şimdi ilk olarak Extreme Battle'a girmek istiyorum. Burada değişik değişik olaylar var. Boğa falan geliyor. Bir girelim buna. Smash and Grab. He, burada cam barlarını bu şekilde seçebiliyoruz. Smash ve Grab gibi opsiyonları var. Ben normal battle seçiyorum. Ha, burada boğanın gelmesini isteyebiliyoruz. Bombalar gelebiliyor. Matkaplar gelebiliyor.
Matkabıdır. Matkap Fikret.
Ha, bu eleman ne lan? Bu galiba Capcom'un bir oyununda vardı. Neyse, boğa gelsin. Müzikler çok iyi değil mi lan? Jamie. Şu elemanı ikinci main yapmayı düşünüyorum ya. Dur bir bakayım. Bir tane de yeni karakter main'imiz olsun Street Fighter altıda. Kimberly, Manon. Ee, bu karakteri çok övdüler bana. Bir iki kişiden duydum. Dene dediler abi. Dur bakalım, bu videoda deneriz belki. Şu J P, bu da çok sıkıntılı bir karakter. Dün yayında denk geldi. Çok fena zonluyor. Zaten Street Fighter altı zone Footsie oyunu, yaparsın bunu. Böyle bir Ken'le başlayacağım. Bu klasik kıyafetleri de Capcom, yani Cashcom bize iteledi. Neyse, girmiyorum o konuya artık. Neyse, klasik olsun. Karşıma kim gelsin? Dhalsim gelebilir aslında. Biraz kanserdir ama. Okey. Çok iyi değil mi lan? Tam bir sokak dövüşü havası veriyorlar işte.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Gotta do this. Come on. Prepare yourself.
Dhalsim Yuga. Aa, biraz uzaklaştırdı kamerayı bo boğa geleceği için muhtemelen. Dur bakayım. Boğa nasıl geliyor? Aa, geliyor geliyor geliyor. Boşu boşuna barları harcadım orada. O ikimize de vurdu. Oha, götürdüğü damage'e bak boğanın. Tam da oradan geliyordu boğa. O boğadan zıplamak gerekiyor galiba. Dur bakalım gelsin boğa. Peri'yi çaktım. Gel. Aa, bana da vurdu lan. Oğlum çok fena can götürüyor lan. Bir kere daha gelsin. Abi zıplayamıyorum. Aa. Ken kazandı lan tabi. <laughs> Dur bakalım. Yuga. Gel gel. Korunsam ne olur? Aa, kırıyor. Ama yine damage'im gitmedi. Güzel. Geliyor geliyor geliyor. Smak sen puk yak. Oy, buradan böyle komboya girebilirsin. Dur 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 dur. İyiymiş. Tam ona vurduğu sırada. Oy, yedik. Lan throw atınca gitmedi. Smak.
Geliyor, geliyor. Bırakmadı lan bir komboya gireyim. Neyse. Bunu aslında online'da oynayabiliyor musun? Onu merak ettim. Neyse. Şimdi abi bir training'e girelim. Oyunun mantığını anlatmak istiyorum size arkadaşlar. Haritalar da gerçekten muazzam olmuş. Gerçekten de çok beğendim haritaları. Özellikle şurası.
Smart choice.
Şimdi tekrardan Ken'i aldım. Ryu gelsin. İkimiz de beyaz olduk Ryu'yla. <laughs> Şimdi abi. Oyundaki parry sistemi çok kolay. Parry dediğim olay da bilmeyenler için söyleyeyim. Oyuncu sana vurduğunda low veya mid o atağını yok sayıp direkt atak başlatabiliyorsun. Ancak bunun üstüne hasar yersen iki katı fazla hasar yemiş oluyorsun. Bak bitirdim hatta. Yukarıdaki barları görüyor musunuz? Bar sistemi de çok iyi. Amplify bar'a ayrı. Amplify dediğim olay da güçlü vuruş. Türkçeleştirmek gerekirse. Yani yukarıdaki bardan gitti. Ama alttaki bardan gitti. Anlatabilmişimdir umarım. Şimdi oyunda Punish Counter muhabbeti var. Yani şu hareket full Punish Counter. Bunu yaptığımız zaman karşımızdaki oyuncu da vuruyorsa direkt komboya girebiliyoruz. Ken'in bir tane güzel optimal kombosunu öğrendim. Bunu da göstermek istiyorum. Yani şu olay arkadaşlar, iki kere ileri yapıyorum hızlı bir şekilde. Dash mantığı ve bu size yine combo fırsatı veriyor. Tekrardan göstereceğim. Bütün barları boşaltıyorum. Ve bu Punish Counter'ı köşede yaptığımız zaman direkt combo fırsatı doğuruyoruz kendimize. Oyunda çok fazla opsiyon var. Gerçekten de çok fazla opsiyon var. Aduket olayları zaten standart, yani o eski Street Fighter havasını zaten alıyoruz. Ryu'nun aduketleri çok hızlı. Özellikle kendine buffladığında. Ken de dash'ten sonra güçlendirilmiş Tatsu vuruyor. Çok iyi ya. Oyun çok iyi abi. Yani Ken'in en basit kombolarından birisi abi.
dokuz hitlik combo çıkartıyorsun. Tekrardan gösterdim. Basic komboları gösteriyorum şu an. Dash ile tamamladığında zaten güzel combo gidiyor. Bir tane combo deneyeceğim. Girdi mi? Oy, iyi izle, damage'i iyi izle.
Çok güzel Selahattin abi.
Yapıyoruz bu sporu ya. Kombolar için de ayrı bir video çekebiliriz. Ee, Ryu'ya geçeceğim. Eğer oyunu aldıysanız ve yüklediyseniz size avantajlarını söyleyeceğim bu iki karakterin şu an. Şu an benim oynadığım başka karakter yok çünkü oyun çıkalı bismillah iki gün oldu. Ryu Evil Ryu yapacağım. Şimdi abi Ryu kendine buff basabilen bir karakter. Muhtemelen benim karakterlerde zaten eksikliklerim olur. Sizin çözdüğünüz bir şey var ise onları da yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi Ryu kendini güçlendiriyor ve giden Hadouken'i görüyor musunuz? Ve şöyle bir olayı var. Normal Sinko Hadouken gidiyor. Denjin Hadouken atıyor böyle. Zaten Street Fighter'ın bütün oyunlarında Ryu biraz daha ağır ama damage'e daha çok yönelik, Ken biraz daha hızlıdır arkadaşlar. Misal. Bak mesela Ryu da girmiyor oraya şu Ryu. Çünkü Tatsu'su ne kadar yaparsam yapsam bir kere vuruyor Ryu'nu. Köşedeyken belki girebilir. Yok, girmiyor abi. Ryu da girmiyor. Böyleyken girer. Ryu'da bir corner kombosu denemek istiyorum. Yani abi Ryu'nun damage'i zaten baksana, bir şey yapmadan zaten combo başlatıyorsun.
Gayet iyi abi. Ryu da gayet iyi. Peki şu buff'ın Shoryu'ya etkisi var mı? Yok. Ha, buna etkisi var. Bunu toplayabiliyor muydu? Evet, topluyormuş. Güzel de meş vurdu. Bir dakika, toplamasın. Combo açamıyorsun. Anca şöyle. Orada bir hiti çıkıyor Shoryu'nun. Amplify yapmaya da gerek yok aslında. Alt hit combo. O barları iyi harcamak gerekiyor sadece arkadaşlar bu oyunda. Onun dışında farklı bir muhabbet yok. Diğer karakterlere de bakarız. Şimdi oyunda en çok online olan oyuncu burada, Battle Hub'da. Normal direkt rank sistemi de var. Rank sisteminde de girebiliyorsun. Ee, şöyle server seçelim. Avrupa'ya gireceğim bu arada. Normal rank sisteminde de kasabiliyorsun. Ancak burada oyuncularla direkt karşına rastgele birisi gelebiliyor yani. Oynayış türünü bilmediğin bir oyuncuyla. Ha, Rising Uppercut verdi bana. İşin garip kısmı şu arkadaşlar. Bu oyun iki bin yetmiş Ti istiyor. Bak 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 orada e, M V P'leri gösteriyor. Vay. Hadi tek oturan birisini bulayım. Bak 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 bak. Yaptığı tiplere bak. <laughs> Aa, Marisa. Bir bununla oynamak istiyorum ya Marisa'yla. Beta'daki o otuz F P S muhabbetini kaldırmışlar dışarı, yani uzaktaki insanlar otuz F P S değil artık. Şu Marisa'ya bir bakmak istiyorum ya. Bakalım nasıl oynayacak. Grab karakteri mi bu? Hiç matchup'ım yok. Hi, hi. Öh.
Don't expect me to be a pushover.
Öküz gibi lan. Şuna bak. Grabber mı acaba? Onu merak ediyorum. Güzel. Heh. Çok ağır bir karakter gibi duruyor ama. Şimdi bir şey ne yapacağını bilmediğim için biraz safe oynuyorum.
O da safe oynamayı tercih ediyor da Ken yani tahmin edilebilir. Overhead değil değil mi lan? İyi, overhead değil o. Onu yoksa yerdik çok. Güzel. Hadi be. Güzel combo. Güzel confirmledi. Hadi. Onu daha iyi punishleyebilirdi. Yapamadı. İşte abi stun yediğimizde, yani barlar bittiğinde çok kötü oluyor. Karakter yavaşlıyor. Okey. Güzel. Yine stun yedim. Damage uğruna o barları çok harcıyorum ben. Yani şu an ne parry yapabiliyorum ne de punish counter yapabiliyorum. Neyse güzel. Hayır. Tamam. Yedim mi? Yesene lan bir tanesini. Güzel güzel güzel. Hadi iki olan kazansın Marisa. Gel. Ben bunu Grabber diye tahmin ettim. Yani tutma karakteri olarak. Street Fighter dörtte Alex vardı ya. Onun gibi tahmin ettim de öyle değilmiş. Baya baya vuruyor yani ama biraz ağır karakter. Öyle gördüm. Belki adam ağır kullanıyor. Ha bastım lan, parry bastım ya. İyi değerlendiremedi. He. Eziyor lan bildiğin.
Ah. Verdik ilk, ilk roundu ya.
That was a beautiful fight.
Hı. O saçı mı abi öyle? Yoksa kafasında bir şey mi var? Saçı saçı. Projectile yok galiba onun. Aslında güzel zonlanır da. Tut. Ah be, throw atmış. Ne oldu? Güzel. Hayır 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 hayır. Güzel. Bu da güzel. Çok güzel. That's right. Hard punish. Okey. <laughs> Aynen kardeşim. Yakalarım dedim orada. Belki bir ihtimal combo girer dedim de öyle düşündüm de aa, olmadı düşündüğüm gibi. Oraya ikiyi sokmayacaktım. Evet. Alıştı artık, low vurduğumu anladı. Evet. Süper atarsa bittim bu arada. Kritiği var çünkü. Yo, benimmiş lan. Aynen. Hayır, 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 hayır. Oo, güzel bitirdi. Öküz gibi lan, karaktere bak ya. Aha, ne yapıyor lan? Şerefli çıktı ama. Güzel. Bir tek sen yapamıyorsun o hareketleri. Güzel baskıladım. Daha güzel baskıladım şu an.
Hala onu çözemedi o. Hmm. Güzel. Çözdü şu an. Üh. Basmayacağım. Low tekmeyle rahatsız edeyim orada dedim. Pek tahmin ettiğim gibi olmadı. Şu an oldu. <laughs> Kaçırdım ya. Yemeden ama. Aa dur bakalım abi. Güzel yaptı, güzel oldu. Oha çok iyiymiş lan. <laughs> Suratında yumruğumun sesi çıkıyor. <laughs> Okey. Kayda baktım bir an. Biraz daha baskı istiyorum. Anti-air'i pek iyi bilmiyor. O benim işime geliyor açıkçası. Güzel. Çok daha güzel. Daha daha güzel. <laughs> Ken tam bir rushdown karakteri ya. Güzel güzel güzel. Kankam yeter. Yeter, video çok uzun olacak. Oyun hakkındaki fikirlerinizi yorumlara belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ben gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Yani Street Fighter beş ile arasında çok büyük farklar var.
Adamlar çok üstüne koymuşlar. Bu oyunda şu an beklediğim tek bir şey var. Akuma D L C'si. Ondan sonra da tamamlanacaktır diye düşünüyorum. Diğer videolarda karakterleri de deneriz. Onlarla da oynayabiliriz. O zaman bugünlük de bizden bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.
一瞬戦撃。いや。 Mesut.